Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Buzla zayıflama işlemi sarkma sorunlarına sebep olur mu? Birazdan bu sorunun yanıtını sizlerle paylaşıyor olacağım. Ancak hemen öncesinde gelin birlikte hatırlayalım. Buzla zayıflama nedir? Yoğun iş temposu, sağlıksız beslenme ve bazen hormonal sebeplerden dolayı günümüzde maalesef kilo alımı yaygınlaştı ve kolaylaştı. Diyet ve spora rağmen dirençli yağlar kişileri oldukça zorlamakta. Vücuttaki yağ oranı ise zayıflama sürecinde en önemli faktörlerden biridir. O yüzden mutlaka zayıflama sürecine başlamadan önce elektronik ölçüleriniz alınmalıdır. Kilo problemleri fit bir görünüme kavuşmanın önündeki engel olmakla kalmayıp fiziksel ve ruhsal anlamda kişileri oldukça tehdit etmekte. İşte tam bu noktada buzla yağ kırma işlemi dirençli yağlar üzerinde kırıcı ve etkili çözümler sunabilmektedir. İşlem esnasında ağrı, morarma gibi yan etkiler olmamakla birlikte ilk seans itibariyle güzel sonuçlar elde etmeniz mümkün. Buzla yağ kırma işlemi bölgesel veya genel, yani örneğin karın, göbek, bacak hatta kol bölgesinde dahil aynı anda işlem uygulamak mümkün. Peki buzla yağ kırma işlemi uygulanan bölgelerde sarkma sorunlarına sebep olur mu? Deride deformasyonlara ve sarkma problemlerine sebep olabilecek bir işlem değildir. Kas kaybı olmaması adına detaylı bir şekilde kişileri takip edebilmek adına elektronik ölçüler çok önemlidir. Yani özetlemek gerekirse buzla yağ kırma işlemi esnasında dirençli yağlar bile etkili sonuçlar görebilmektedir. Buzla yağ kırma işlemi esnasında sarkma problemlerine sebep olmamakla birlikte tam tersi güzel bir sıkılaşma etkisi elde etmek mümkün. Buzla yağ kırma işlemi mutlaka uzman eller tarafından uygulanmalıdır. Seanslardan sonra mutlaka bol su tüketimine, sağlıklı beslenmenizi tavsiye eder. Mutlu günler dilerim.